Jaho muyum lan ben? Jahrein'e benziyor muyum biraz? Enime benziyorum ama. Rimworld oynadın mı? Rimjob gibi bir şey. <laughs> Rimworld'u biliyorum ya, oynamadım ama. Adam Paradox oyunlarının düşmanı ya. Allah Allah. Gürkan! Hoş geldin. Rimjob mı? Bak bak. Bir Rimjob yazdık. Hemen geldi, hemen hemen. Hemen. <laughs> Hoş geldin balım. City Skylines. Ya o Deniz Kargılı'nın oynadığı oyun. Biz sevdiğimiz yayıncı kardeşlerimizin oyunlarına tebelleş olmayız kardeşim. <laughs> Ne kadar kesin ve net değil mi? Mustafa geldi, yayın başlıyor. Şaka lan şaka, tamam. <laughs> Crysis oyna aynen. Şey e, PlayStation ikide açtım çünkü yayını. <laughs> Crysis öyle zamanlarda. Hayatım kartın arkasındaki üç rakamı söylesene diye. <laughs> Berk Demirbaş, spamleme oğlum chat'e. Spamleyeceksen de yazıyla spamle. Bu ne? Müzik yok, bir şey yok arkada. Aa, deli gibi kendi kendine dans ediyor bu da ruh hastası. Kocam da benden oluyor. <laughs> Aa, ben de diyorum ulan bunlar şöyle pazar günü çıksalar gelseler şurada iki kahvenin belini kırsak diyorum. Ulan meğer benzin paraları yokmuş. Onu da ben ısmarlıyorum ya. Falan diyeceğim de yok, abonelik gelmedi. Gelirse abonelik öyle bir on saate falan çıkartırsak olur kardeşim, niye olmasın? Niye ol? <laughs> Hatta şöyle bir üç dört gün falan sürerse tatil ısmarlarım. <laughs> Yok lan şaka, o kadar kazanmıyoruz. Hayır. Çalışıyordum bıraktım geldi, ne oluyor? <laughs> İşte bu. Ona hep para var biliyor. Bu arada adam WhatsApp'tan yazıyor, ben yayından cevap <laughs> veriyorum. WhatsApp'tan bir daha cevap veriyor. <laughs> Ya Sabaton da tamam, sikmeyelim değil mi? <laughs> Araba yok kanka. Araba yok ama cum- cuma çalışıyorsun, arkadan podcast gibi dinliyorsun. Yavrum git podcast dinle o zaman. Spotify orada. YouTube orada kardeşim. Allah Allah. Burası Kick, burası etkileşimli bir yer. Podcast gibi dinliyormuş. Eski yayınları dinle. Burada viewer yapma bana. Vır vır yapma. <laughs> Viewer yapma. <laughs> Aa, üzüyorsun ama ben de öyleyim. Abi bak sen öyle yaparsın, o öyle yapar. Tamam, üç kişi, beş kişi, altı kişi. Oğlum chatte yüz yetmiş kişinin yüz otuz kişisi öyle yapmaz ama. Cengiz bir dakika boşandı. O boşandı, yeniden evlendi. Çocuk ne oldu? Ali Cengiz iyi avukattır. Çocuğun velayetini anneye verdi herhalde. <laughs> Ali'de kaldı.